Ben aynısını yapamam ben araba. Ya ben başka bir şey yapacağım. İstediğim her şeyi yapabilirim.
Ne diyor sen çocuk ya?
Böyle mi?
Evet. Hadi bakalım.
İstediğim her şeyi yapacağım. Üstte size
Yunus başladı. Bakalım Yunus ne yapacak?
ben de başladı. Ben önden gidiyorum. Ben bir topluyorum şimdi. Benim ilk önce yaparsa o kazanır o zaman. Hayır. En büyük tatamda. Bunun üstüne yapacağım ben anne. <laughs> Bak, bak.
Tamam, olur. Herkesin kendi fikri. İstediğinizi yapabilirsiniz.
Aa, ya.
Çok yakışıklısın.
Ben önde gidiyorum.
Bade bozmuyorsun, yardım et Yiğit'e hadi.
Ben en büyük tatam.
Evet.
Ben.
Buraya, buraya.
Gökçe.
Oo, herkes bir şey yapıyor.
Gökçe bay bay yap.
Aa, hadi iyi Ömer git sen de yap.
Bozuyor. Yok anne benimkini düştü.
Anneciğim bak Bade de Yiğit. Bak Bade de Yiğit'inkini bozdu. Yiğit şimdi yapıyor. Az öteki az diğer tarafa çek. Çek yavrum. Ha, bak Yunus da düştü yanlışlıkla.
Badenin boyuna kadar yapar.
Hadi bakalım sayacağım. En çok kim yapmış? Sinem teyzesi ödül var mı bunda?
Var tabii ki de.
Yay.
Ödül de varmış.
Evet, çok güzel.
Salep olsun ama.
Salep yok şimdi.
Bir tane salebim var. Şunu bir tane.
O zaman yok. Hiçbirine yok.
<laughs> Benimki sevmez, içmez zaten.
<laughs> Yok olsun.
Ha, şey var.
Ben salep çok seviyorum ama.
Aa bir dakika, bizim domuz yağı katkısız
Aa, yine ilk ben çalıyorum.
Ne dedi?
<clears throat> domuz yağı katkısız çikolatalarımız var.
Domuz yağı yokmuş içinde.
Yok ama içinde. Hayır.
Hiçbir şekilde hiçbir şey yokmuş.
Değil mi Yiğit? Bizim kanki.
Bir kere bir ben 3 tane annemgilde domuzlu şey buldum.
Aa.
Yiğit'ciğim bizim kanki çikolatalarımızda yok değil mi anneciğim?
Evet.
Ha.
Evet. Heh.
Hadi bakalım.
Barış'ın o takıntısı var ya.
Hadi.
Domuz yağı katkısı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben
Ömer sen ne yapıyorsun anneciğim? Yer mi süpürüyorsun yavrum?
anne ben benim biri küçük olacak, biri büyük.
Tamam hadi bak. Biri küçük biri büyük değil.
Badede kazansın.
Boyu kadar. Bak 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 Yunus devrildi. Yunus'un çok güzel gidiyordu. Tüh Yunus istersen şu tarafta yap oğlum.
Benimki hala
Bak şurada yap.
ben öndeyim bakın.
Heh, orada yap parkenin üstünde.
Anne ben hala öndeyim.
Evet ama Yiğit de çok güzel gidiyor. Bak Yiğit'e.
Hayır. Bak ben
Bak devrildi bir daha yaptı Yiğit. Devrildi bir daha yaptı.
yine düşecek galiba. Hayır.
Aa bir daha yapar şimdi. Yiğit bak şurada yapabilirsin. Bak bir.
Ama bu
Aa Bade de yaptı. Alkış Bade'ye.
Bade devirmek. Yarışı kaybederim. Ben.
Barış.
Tahtamı alıyor.
Barış. Ne diyorduk?
Aa!
Gökçe gel. Gökçe gel. Gel bak ben
Biz bir en büyük evi yapan kazanır.
Tamam hadi bakalım. Kim?
Ya ben bunu kadar.
Sayacağım hanginizin tahtası çok, hanginizin az.
Ah hep.
Benimki en çok.
Gökçe, bebek yok burada Gökçe.
Aynı kule yaptım.
Tamam Yunus, seninkine bakabilir miyim bir?
Evet. Anne şuraya dolanaya kadar.
Ama tek bir kule yapıyorsunuz, ikişerli değil. Bak Gökçe hayır.
Aa!
Annem orada yapma, bak şurada yap. Hiza burasıydı ya.
Aa, devirecek sanıyorum ya.
Al onları orada yap. Benim dediğimi dinle.
Oy. Ben hala öndeyim. Ben bu kadar taktım ya.
Ya Yunus çok güzel gidiyordu. Niye öyle oldu şimdi?
Ben hala öndeyim.
Hadi Badiş sen de yap. Ay Ömer benim.
Ben devirdi.
Anneciğim orada yaptığın hata bak, Yiğit aldı arkasını döndü. Sen de öyle yap.
Hayır. Ne yaptı söyleyeyim mi?
Annem kız küçük düş.
Hayır. Benim kulemi bozdu.
Tamam Gülsüm. Şeye ceza verebilir miyim kızına? Tamam bugün dışarı çıkmak yasak ona, tamam mı? Heh. Ev hapsi. Canım Badişim.
Onu da göstersene.
Gökçe.
Hem de güzel gidiyorum.
Tamam. Oo Yiğit çok güzel gidiyorsun Yiğit.
Ama bir tane işte bir tane daha koyarsa devirir.
Evet bak Yiğit'in tahtaları kalın.
Ay yine devirdi.
Tamam ben yardım edeceğim. Ben yardım edeceğim. Bekle. Yanlışlıkla yaptı. Ömer'e de yaptı aynısını.
Hayır, bilerek yaptım.
Oğlum niye bilerek yapsın ya?
Hayır, bilerek. Yıkma, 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 yıkma.
Bak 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 yanlışlıkla oluyor. Şu kenarda yaparsan şurada hiçbir şey olmaz.
Hayır, bilerek yapıyor, bilerek.
Oraya giremez çünkü yetişmez boyu.
Ay çok iyi gidiyordum, birden bozuldu ya.
Hadi bakalım kimin ne kadar olmuş. Gel Badiş bakalım. Oo Yunus önde gidiyor vallahi.
Ama birazdan devirebilir Yunus'un.
Hadi bakalım Yunus bay bay yap buradan, arkadaşların izliyor seni.
Neden de? Neden de? Neden de? Hep ben.
Bak Ömer de abisini rahatsız ediyor.
Abi.
Abi evet Yunus abi.
Ben birazcık küçük yapacağım.
Ya şimdi.
Neden de? Hep düşüyor diye benim.
Aa bak Yunus bir daha yaptı yanlışlıkla.
Anne ama ben küçük yapacağım. Neden de? Çünkü düşürebilirim.
Evet.
Ben hadi abicim biz yapalım da ben kazanayım. Bana kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ne diyorduk Barış?
Bay bay.
Bay bay. Ne diyorduk Yiğit?
Ben şöyle tatlı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri atmayı, kalp atmayı unutmayın.
Tamam. Ne diyorduk Bade? Bir şey demiyor.
O konuşamıyor. Bir videomuza söyle.
Evet. Yunus ne diyorduk?
Babamı ama da oradan unutmayın.
Tamam.
Tata.
Senin ağzındaki ne şey? Gökçe? Hayır, o ağza alınmaz.
Hayır, o adamın bacağı.
O ağza alınmaz, yutarsın.
Ondan sonra bu
Evet, boğazına takılır o.
Anne dur,
Efendim.
Anne.
Tamam.
Korkutuyor beni.
Niye korkuyorsun kız, yerinden kalkıyorsun?
Hayır, yutacak diyorum.
Bade onları Yiğit'e ver, Yiğit'e ver.
Yeter bak şuna ver.
Yiğit'e ver, Yiğit'ten alıyor o da bak. Ha, aferin Bade şey. Yiğit teşekkür edersen hep getirir verir sana.
Ah,
Hı. Kim bitirdi? 10'a kadar sayıyorum. Var mı bitir? Öpecek. Yiğit öpsün, seni öpecek.
Neyse 100'e kadar.
100 olmaz. Yiğit bir öptür de gitsin.
100'e kadar say. O kadar bitiremem.
Tamam.
Ben ikili yaptım.
Öptürmedi mi Yiğit Bade?
Ben ikili yapmak istiyorum. Hep yıkılıyor çünkü. O kadar büyük yapamam. Benimki de. Bak ben bu kadar yapıyorum. Abi ben
Aa, hadi Ömer pes etme bir daha.
Bak. Ömer bana su versin.
Ve galiba kim kazandı?
Kim?
Yunus kazandı. İlk hediyesini Yunus alacak. Ama Yunus kazandı.
Ama yine daha fazla.
Tamam, devam. İkiniz devam ediyorsunuz.
Hayır, bilerek yapmaya
Tamam. Yunus git hediyeni al oğlum.
Bak bilerek şöyle vurmaya
Yürü. Ben kazandım, benim hediyemi verin de. Tamam. Tamam, anladım. Sakin. Gel. Gökçe yapma. Evet, o kazandı ilk hediyesini.
Anne aklıma bir fikir geldi.
Evet.
Eşit eşit koyayım mı bunları?
Vallahi sen bilirsin.
Şimdi herkes kazansın, hepsine hediye vereceğiz.
Anne bir bak şimdi.
Geç geç geç, sen geç. Ha.
Şimdi kim kazandı?
Tamam, ilk Yunus kazandı. Şimdi kim kazanacak bakalım. Yunus, Bade'nin emziğini bir verir misin bana oğlum? Hemen önünde ver anne.
Ben kalın yapıyorum kulemi.
Tamam.
Ama ben öyle yapmıyorum. Neden de? Benim yapıyorum. Biraz ama anne herkes kimseden almayacaktı.
Tamam annem alabilir. Niye paylaşabilirsin?
Hayır.
Bak Ömer farklı, ay Yiğit farklı bir şey yapıyor.
Biri buraya yazıyor.
Evet bak Yiğit farklı bir teknik.
Hani böyle tekiyorduk ya.
Aa, ondan yaptın. Bakalım. Bak şunun içine de tahta attılar.
Ya
Bak hayır hayır kardeş sıkıştırmıyor. Bak şunun içinde de var. Aa, o sana git teşekkür edersen.
Teşekkür ederim.
Hı, teşekkür edersen getir anne.
Ben yıkacak sandım ya. Bana da bir tane tahta verse.
Onun içinde vardı. Alın bakayım oradan. Yiğit sen kazandın zaten. Sen yapmasan da olur. Aman Yiğit diyorum. Yunus.
Ben şimdi şuna. Teşekkür ederim. <laughs> Çok seviniyor.
Evet, yardım ediyor. Çocuğa teşekkür edersen yapar annem.
Köte. Köte. Onu ben.
Hayır Yiğit, Yiğit bırak, Yiğit bırak.
Toplayamam ben.
Hadi Yiğit, Barış ne söylüyordunuz? Bir daha söyleyin.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ömer gel annem sen.